Hinduizm, çeşitli görüşleri, dini inanışları, mitolojik davranışları ve ibadetleri içine alan ve Hindistan'da yaşayan Hinduların tabi olduğu inançlar ve göreneklerle dini ve sosyal kurumların tamamına verilen ad. Tek başına bir dini inanış biçimi olmaktan ziyade sosyal bir sistem olarak yaşayan Hinduizmin dini temelleri Veda dinine ve Brahmanizme dayanmaktadır. Bu sebeple zamanımızda Brahmanizmle Hinduizmin birbirinin yerine kullanıldıkları görülmektedir. Tarih bakımından milattan önce iki bin yılın son yüzyıllarında Hindistan'a yerleşen Hintlilerin kutsal saydıkları Vedalar adlı ilk çağ metinlerine dayanan Hinduizm, milattan önce bin iki yüz beş yüz yılları arasında Hint Yarımadası'nı işgal eden Arilerin dini inanışı haline geldi. Daha sonraki zamanlarda bazı değişiklikler göstererek zamanımıza kadar ulaştı. Hinduizm'de iki temel inanç esası vardır. Birincisi tenasüh, yani ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesi inanışıdır. Hinduizme göre varlıkların ruhları öldükten sonra başka bir varlığın bedenine dönebilirler. Tenasüh yoluyla ruhların yükselmeleri düşünüldüğü gibi yaptıkları işlere göre aşağı derecelere indikleri de kabul edilir. İkinci temel inanışsa kast sistemidir. Halkı birbirinden ayrı dört sınıfa ayıran bu sistemin birinci sınıfı Brahmanlardır. Bunlar Brahma inanışının kutsi rahipleri ve alimleridir. Mukaddes Veda kitabını okumak, açıklamak ve diğer Brahma mensuplarına yol göstermek vazifeleridir. İkinci sınıf Krishnalardır. Bu sınıfa hükümdarlar, racalar ve büyük devlet adamları ve askerler girerler. Üçüncü sınıf Vayansalardır. Bu sınıfa da tüccarlar ve çiftçiler girerler. Dördüncü sınıf Çudralardır. Bu sınıfa işçiler, sanatkarlar girerler. Bu dört sınıftan çıkarılanlara ise Parya ismi verilir. Bu zavallıların insan gibi yaşamak hakkı yoktur. Hayvan muamelesi görürler. Dört sınıfa giren insanların haklarına malik değildirler. Hinduizm'de yaratıcı Brahma adı verilen tanrıdır. Ayrıca Krishna, Vishnu ve Shiva'dan teşekkül eden üçlü tanrı inancı vardır. Hinduizmin bu üçlü tanrı inancına Trimurti denir. Bu üçlü inanışın dışında Hinduizm'de sayısız denecek kadar tanrılar da vardır. Ayrıca dağlar, ırmaklar ve hayvanlar mukaddes ilahi varlıklar olarak kabul edilir. Hele inek Hindistan'ın en mukaddes hayvanıdır. Çünkü o bütün insan olmayan mahlukların sembolüdür. Onu öldürmek demek bir Brahman'ı öldürmek demektir ki affedilmez. Diğer mukaddes yerler Ganj Nehri ve Benares şehridir. Onlara göre Ganj Nehri insanın günahlarını temizler. Benares'te ölen Shiva'nın inayetine kavuşur.
Hinduizm'de dini inanış, emir ve yasaklar Manava Darina Shastra ismindeki mukaddes kitaplarında yazılıdır. Bu mukaddes kitaptan başka Brahmanalar, Upanishadlar, Puranalar, Mahabharatalar ve Ramayanalar adlı mukaddes kitaplar da vardır. Hinduizm'de insanı tanrılara ulaştıran birçok yol vardır. Bunlardan biri yogadır. Birlik anlamına gelen yoga hem psikolojik bir disiplin hem de değer verilen şeyle kaynaşmak gayesiyle teneffüsü kontrol etme faaliyetidir. Tanrılara ulaştıran ikinci önemli yol tantrizmdir. İbadetlerin mühim kısmı kurtuluşu temin eden üç esasta toplanmıştır. Birincisi güzel amellerdir. Mesela ölenler için kurban kesmek, güneşe hürmet etmek, evde devamlı ateş yakmak, doğum, ölüm ve düğünlerde ibadet etmek, mukaddes kitapları okumak. İkincisi hakikat bilgisidir. Bütün varlıkların aslı tek hakikattir. Bu hakikate ulaşabilmek için dini bilgileri öğrenmek, rahip olmak ve dünyayı terk etmek lazımdır. Üçüncüsü Tanrı'yla beraber olmaktır. Bu da ibadetle olur. Hinduizm'de tapınma kişisel olabilir. Buna puja adı verilir. Kurban törenlerine jajna denir. Her kişi için doğumundan ölümüne kadar on iki tören yapılır. Hinduizm'de temel ahlak kaidesi nefse hakimiyet ve feragatkar olmaktır. Kast sistemine bağlı kalmak için azami gayret sarf etmek, Brahmanların kanunlarına uymak, kadınlara hiçbir hak tanımamak ve paryaları kurbanlık hayvanlar gibi telakki etmek Hinduizmin sosyal idealini ortaya koymaktadır. Kurucusunun bulunmayışı, tenasüh inancının bulunması ve hayvan etinin yenmemesi gibi özelliklerle diğer batıl dinlerden ayrılan Hinduizm, İslamiyet'ten sonra bazı değişiklikler geçirdi. Tevhid inancını savunanlar oldu. Yakın çağda Batı ile ilişkilerin neticesinde Hinduizm içinde çeşitli reform hareketleri gelişti. bin sekiz yüz yirmi sekizde Rammohan Ray'ın kurduğu Brahmo Samaj, Brahman'ın cemiyetiyle, bin sekiz yüz yetmiş beşte Dayananda Sarasvati'nin kurduğu Arya Somal, Soylular Derneği Hinduizmi çok tanrıcılıktan ve tasvire tapınmaktan arındırarak yeni bir şekil vermeye çalıştılar. Mohandas Gandhi şiddet kullanmamak, evlenmemek ve toplumsal hoşgörü gibi eski Hindu geleneklerini yeni sosyal ve siyasi şartlara uyarladı.